Namazın mekruhları kısmında ikinci bölüm. on beşinci maddede ağzında şeker olup Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhanahu ve Teala. Ağzında şeker olup lezzet vererek suyu boğazına kaçtığı zaman namazı bozulur. Taşrada namaz kılarken ağzını havaya açıp dolu ve yağmur boğazına kaçarsa, yani içine giderse namazı bozulur. Hayvan, affedersiniz, binitinin yularını üç kere tartmak, çekmekle. Namaz kılarken şeyin kaçmasın diye eline almış, böyle çekiyor, bir daha çekiyor, bir daha çekiyor. Üç kere elini kaldırarak yahut üç kere vurarak kehle, bit ve pire emsali bir canlıyı öldürmek. Böyle. Bir rükünde üç ve daha fazla kıl koparmak. Kıl koparmak. Üç harf olarak üf demek. Ü, F, bir de F'nin üstünde biraz daha durursak şeddeli gibi üf. Namazda üf dese dünya kelamı olmuş oluyor. Allah etmesin. Bu tür ses, değişik sesler çıkartmayı e, bırakmak lazım. Bazı insanlar namaz kılarken değişik değişik sesler çıkartıyor. Bu olmaz. Namaz çok dikkat etmemiz gereken bir şeydir. Bir ay, bir ayağıyla at üstünde şer'a mutabık olarak namaz kılarken bir rükünde özengi üç kere tepmek. Yani e, savaş esnasında veya şeyde at üstündeyken namazını kılıyor ama özengisine böyle ayağıyla tepiyor. İki ayağıyla bir kere, yani evvelki suretteki konuyu bir ayağıyla üç kere teptiği zaman, özengiye vurduğu zaman veyahut da iki ayağıyla bir kere vurduğu zaman bozulur diyor. Bu mesele tabi at, at döneminde binit olarak imamdan ileri durmak, cemaatle namaz kılarken imamdan ileri durmak suretiyle İmamın hizasından ileri geçtiği zaman, orada durduğu zaman bu kişinin namazı olmaz. Özürsüz bir saf kadar yürümek. Yani e, şurada yüz yirmi santim ama öndeki safı tamamlamak için veya imamın imam işaret etti, onu imamın arkasından buraya geçebilmek için ayağını sürüterek böyle bir maz özür durumunda şey yapabiliyor. Ama özürsüz bir saf kadar yürümek bozar. Saçını sakalını taramak bozar. Bir erkekle bir kadın aynı imama uyup aynı namaza niyet etmişken yan yana kılarlarsa erkeğin namazı bozulur. Aralarında bir boşluk varsa bozulmaz. Bu meselede Kabe'de bazı kadınlar çık e, erkeklerin olduğu yerde kalıyor tavaf yaparken, bizim Hanefi mezhebinde o kadın hemen cemaatte bir yere duruyor. Sen de onun yanındaysan kadının, arada boşlukta yoksa veya arkasındaysan namaz Hanefi mezhebine göre bozulur. Çare yok, kadın gidemiyor oradan. Saflar böyle erkeklerde olduğu zaman arada kalıyor. O kadının yanındaki kişilerin, sağında solundakilerin ve arkasındakilerin namazı bozulur. Hanefi mezhebinin görüşüne göre. Bu konuda tabi alimlerimiz bir çareler vermişlerdir. Bir kadın boş yerde imama uyarak durup sonradan cemaat gelip saf tutuldukta erkeklerin safı kadının olduğu yere kadar geldiğinde kadının sağında ve solunda arkasında olan üç adamın arkasında olanların, yani üç adamdan fazlasının namazı fasit olur. Demin dediğim mesele, evet. Çocuğunu kucaklamak suretiyle kucağına alıyor, durmuyor çocuk. Bu da ameli kesir olur. Otuzuncu bir şey yemek yahut bir şey içmek. Dişinin arasında kalan nohut kadar, nohuttan fazla ise onu yutmak. İki eliyle yakasını kavuşturmak. Başında olan sarığını, takkesini eliyle çıkarmak yahut çıkarıp giymek. Böyle bir şeylik yapmak namazda. Şu hareket namazı bozar.
Bir musibet işittiğinde inna lillahi ve inna ileyhi raciun demek. Biliyorsunuz dinimizde bir kötü haber duyduğumuzda inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyoruz. Ama namaz kılarken, farz namaz kılarken ya falanca bir şey olmuş, bir musibet, hemen duydu namaz kılarken inna lillahi ve inna ileyhi raciun okudu, namazı bozulur. Sen işine bak, onu sen namazdan sonra okursun. Bir sürur, sevinçlikte, sevinç işittiğinde elhamdülillah dese bu da bozar diyor. Bir haber geldi, sevindi. Bu da namaz kılarken sesli bir şekilde birisi dedi ki ya çok sevinecek bir şey oldu falan. Birbiriyle konuşurken bu da hemen duydu. Elhamdülillah, elhamdülillah. Namazı bozulur diyor. Bir adam namaz içinde aksırıp elhamdülillah demek. Bu da bir görüşe göredir diyor. Yanımızdaki birisi hapşırdı. Bu işte fıkıh bilmediği için namazda kılarken elhamdülillah, yerhamükallah gibi ona cevap verirse, o adam kendisi dememiş de bu demiş elhamdülillah veyahut da yerhamükallah dese, burada namaz bir rivayette bozulur. Namaz kılarken yanında aksırana yerhamükallah demek. Evet, zaten bunu da söyledi. Aksıran adam namazdayken yehdikumullah dese. Evet. Namazda, duada, namaz kılarken ettehiyyattan sonra dua ediyoruz ya, dünyalık bir şey istemek.
Hocam, hapşuran adam elhamdülillah diyebiliyor mu yoksa?
Salli barik diyemez, namaz diyemez.
İçinde içi, yani şöyle elhamdülillah.
Yok. O okuduğu şeye devam edecek. Onun işi var orada, diyemez. O namaz hali.
Cemaat, cemaatteyken
Cemaatteyken olsun, namaz kılarken
böyle cemaatteki imam okuyor ya. Kendi hapşırıyor doğru.
he, diyemez.
Zaten içinde de mi diyemiyor?
Diyemez. Orada o namaz hali hiçbir başka dış etkene e, şey vermez, yani açıklık vermez. Evet. Dünyalık bir şey isteme. Allah'ım bana bir araba ver, böyle bir Türkçe dua ederse namazı bozulur.
İşlerimi yoluna koy.
Yani dünya meta isterse diyor.
Ee, göğsünü kıbleden özürsüz çevirmek. Başını çevirdiği zaman namazın mekruhlarında görmüştük. Mekruh bu, çok tahrimen mekruh. Ama şu göğsü şöyle dönerse kıbleden namazı bozulur. Secdede iki ayağın yerden kaldırmak, bu konu daha önce işlenmişti. Mekruhlarda bir ayağa kalkarsa tahrimen mekruh, iki ayağı da yerden kalkarsa bazı çocukların secde esnasında yaptığı gibi o namaz bozulur. Rabbim güzel namaz kılmak nasip eylesin. El Fatiha.